İnsan her şeyi elinde tutamaz hiçbir zaman. Ne gücünü, ne güçsüzlüğünü, ne de yüreğini. Ve açtım derken kollarını bir haç olur gölgesi. Ve sarıldım derken mutluluğuna parçalar o şeyi. Hayatı garip ve acı dolu bir ayrılıktır her an. Mutlu aşk yoktur. Hayatı bu silahsız askerlere benzer. Bir başka kader için giyinip kuşanan. Ne yararı var onlara sabah erken kalkmaktan? Onlar ki akşamları aylak kararsız insan. Söyle bunları hayatım ve bunca gözyaşı yeter. Mutlu aşk yoktur. Güzel aşkım, tatlı aşkım, kanayan yaram benim. İçimde taşırım seni yaralı bir kuş gibi ve onlar bilmeden izler geçiyorken bizleri, ardımdan tekrarlayıp ördüğüm sözcükleri ve hemen can verdiler iri gözlerin için. Mutlu aşk yoktur. Vakit çok geç artık hayatı öğrenmeye. Yüreklerimizle birlikte ağlasın sabaha dek. En küçük şarkı için nice mutsuzluk gerek. Bir ürperişi nice pişmanlıkla ödemek. Nice hıçkırık gerek bir gitar ezgisine. Mis mutlu aşk yoktur. Bir tek aşk yoktur acıya gark etmesin. Bir tek aşk yoktur kalpte açmasın yara. Bir tek aşk yoktur iz bırakmasın insanda. Ve senden daha fazla değil vatan aşkı da. Bir tek aşk yok yaşayan gözyaşı dökmeksizin. Mutlu aşk yoktur ama böyledir ikimizin aşkı da.